Diyor, nefesini tutuyor diyor. O yüzden sen diyor var olan diyor kan damarları içerisindeki diğer organlara giden damarları daralt, bana gelsin diyor. Ne yapıyor? Tansiyonunu yükseltmeye başlıyor. Ne yapıyor? Kan basıncını yükseltiyor. Kalp basıncını yükseltiyor. Sonra bir anda hasta diye nefesini veriyor. Ne oluyor? Sonra bir anda taşikardi oluyor. Yani ne oluyor? Koronerler daralıyor, gevşiyor, daralıyor, gevşiyor. Vücut bir sabaha kadar bir savaş halinde.
Strese giriyor.
Evet. O uyurken strese giriyor, eşi yanında uyurken strese giriyor. Bizim aslında horlamayı tedavi etmemizdeki amaç sadece eşini rahatsız etmesi değil, sosyal açıdan değil. İşte bu apne. Bu belki erken dönemde, kısa vadede insanın ömrüne, hayatına bir anda zarar vermez. Ama sürekli bunları yaşıyor olması kalp sağlığı açısından, beyin sağlığı açısından, özellikle erkeklerde beslenmesi, kanlanması çok olan organlarda işte prostat, göz tansiyonu, bununla huzursuz ayak, bunlar hep aslında uyku apnesiyle ilişkilendiriliyor. Özellikle koroner kalp hastalığı açısından da çok büyük risk.